Sonunda tadilatın sonlarına gelebildik. Artık raflar yapıldı. Şimdi kitapları yerleştirme zamanı. Tabii kitapların hepsi yerleşemeyecek içerideki raflara. Neye göre ayıracağıma çok emin değilim aslında kitapları ama daha çok sevdiklerimi içeriye ve daha iyi görünenleri içeriye koymayı düşünüyorum. Mesela saftan aldığım kitapları büyük ihtimalle burada bırakacağım. Ve fantastik bilim kurgu kitaplarımı içeriye almak istiyorum. Onun dışında hangilerini alırım çok emin değilim. Aa, şeyleri alacağım. Ee, İş Bankası klasiklerini alacağım mutlaka içeriye. Bakalım yavaş yavaş düzenlemeye başlayalım beraber, nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Tam bir ay oldu başlayalı tadilata. Artık gerçekten çok yoruldum. O yüzden de bir an önce bitsin istiyorum. Bakalım içerideki raflarla başlayalım. Sonra buraya tekrar gelelim. Klasikleriyle taşımaya başlıyorum. Ayrıca bunlar tek tek silinecek bir de, biliyor musunuz? Hepsi tozlu çünkü. Modern klasikler de yine o tarafa gidecek. Onları da alalım. Ve kitaplar o kadar çok karıştı ki neyin nerede olduğunu asla bilmiyorum. Seriler dağıldı. Çok zor olacak tekrar toparlaması. Ve yardım edecek kimsem yok şu anda. Diğerleri nerede acaba? Bir kısmı da şuraya saklanmış. Onları da alalım. Hala halılar falan da burada. Onlar yıkamaya gitmişti. Geldiler fakat temizlik tam olarak bitemedi. Yani evi temizledik ama yerler hala tozlu. O inşaat pisliğini biliyorsunuzdur. Ee, onun geçmesi gerçekten zaman alıyor. Ve kitaplarım da çok kötü olmuş. Şimdi gidip tek tek hepsini sileceğim. Şimdi ilk hedefim şuradaki üç rafı yerleştirmek. Buraya İş Bankası klasiklerini, modern klasikleri ve e, Türk klasiklerini koymayı planlıyorum. Ama ne kadar bir alanı kaplayacak emin değilim. O yüzden şimdi yavaş yavaş şuraya getirdiğim, göstereyim. Kitapları yavaş yavaş silip buraya yerleştireceğim. Burada her şey var. <laughs> Hala ev yerleşmedi, işte buralarda duruyorlar. Neyse, devam edelim. Şimdi kahve aldım. Biraz keyifli hale getirmem lazım bu işi. Nemli bir toz beziyle kitapların tozlarını alacağım. Bir yandan da televizyonda Gilmore Girls açtım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Üçüncü izleyişim beşinci sezon yirmi birinci bölümde kalmışım en son. Şimdi oradan devam edip birazcık keyifle kitaplarımı yerleştireceğim.
Şimdi şöyle yapmaya karar verdim. Modern klasikleri siliyordum. Ee, mesela Jules Verne'leri birlikte koyacağım. Ben böyle direkt sayı sıralaması yapamıyorum. Çünkü hepsi çok karışıyor o zaman. Jules Verne'leri birlikte koyacağım ama bunların içerisinde sayı sıralaması yapacağım. Ee, Stefan Zweig'ları ayarladım. Şimdi Jules Verne'leri de ayarlayalım. Şöyle yaptım. Yani burada tek sıkıntı Jules Verne mesela bende üç yayın evinden var. üç farklı yayın evinden. Şimdi onları yan yana koyamayacağım burada çünkü çok kötü gözükecekler. Ama aynı yazarı farklı yerlerde görmeyi de sevmiyorum. Ona nasıl bir çözüm bulacağım çok emin değilim ya. Şimdi bende ne eksik? Bunları buradan tutacak, kitap tutacakları eksik. Onları alacağım. İnternette gördüm üç çifti üç yüz liraydı. Onlardan almayı planlıyorum. En ucuz gördüklerim onlardı. Çünkü bana çok fazla lazım olacak. on tane raf var, yirmi tane kitap tutacağına ihtiyacım var. O yüzden o ucuz olanı almayı planlıyorum. Şöyle siyah düz metal book yazıyor sadece. Ee, ondan alacağım. Şimdilik sadece ölçeceğim. Ne kadar yer kaplayacak diye. Ee, düşeceğini düşünüyorum çünkü kitaplarım böyle sürekli kalmaz. En ufak bir sarsıntıda düşebilir. O yüzden de onlardan alana kadar şöyle yan çevireceğim. Büyük ihtimalle o şekilde tutacağım. Yalnız bu kitaplarım eksik gibi geldi. Bana büyük ihtimalle bir yerlerde kaldı. Şimdi gidip onları da bulayım. Bu kadar az değildi diye tahmin ediyorum. Güzel gözükecek sanki. Önce Tolstoy'la yerleştirmeye başlamak istedim. Galiba klasikler buraya sığmayacak.
Kalanları da şuraya aşağıya koyacağım ama sığacak mı bilmiyorum. Aa. Aşağı ne koysam? Aa, Türk klasiklerini koyacağım İş Bankası'nın ama onlardan da çok az var. Bu yüzden büyük ihtimal başka yayın evlerinin Türk klasiklerinden de koyarım. Şimdi bunların yanına Yaşar Kemal'leri koymak istedim. Bunlar da burada güzel durur diye düşünüyorum. Aa, bu arada iki tane daha klasik varmış. Onları unutmuşum içeride. Hala çok karışık. Kesin eksikler çıkacak. Araya koymam gereken kitaplar çıkacak ama artık yavaş yavaş yerleştikçe düzelteceğim buraları. Kemal Tahirler vardı. Onları da buraya alacağım. Şu arkamdaki raflar balkondalar. Onları yarın ya da öbür gün içeriye alacağım. Ee, ama şimdilik en azından oraya ne koyabilirim diye hesaplamak istiyorum. Ve tabii ki buraya geleceklerin olmazsa olmazlarından birisi Zaman Çarkı serisi. Şimdi bunu taşımaya başladım. Bunun dışında İthaki Bilim Kurgu serisini taşıyacağım. Tabii ki Brandon Sanderson'lar buraya gelecekler. Başka ne gelecek bilmiyorum gerçekten. Ee, Outlander serisini getireceğim. Bunlar kesin buraya gelecekler. Onun dışında ne kadar sığacak bakacağız hep birlikte. Bunları sildim. Şimdi zaman çarkını yerleştireceğim. Ama bunları normalde en üst rafa koyacağım. Sadece nasıl duracağına bakmak için şimdi buraya yerleştiriyorum. Bunun yanına e, Bilge Adam'ın Korkusu serisini koyacağım. Kral Katili Güncesi serisini daha doğrusu. Ve yanına yine İthaki'nin serilerini koymayı planlıyorum. Bakalım nasıl duracaklar. Bunun yanına da Enginlik serisini koyayım dedim. Bunlar bir tık daha uzun kitaplar olduğu için bunları tercih ettim. Bir de İlk İmparatorluğun Efsaneleri üçlemesini koymak istedim. Fakat bir kitap bulamadım. Destanlar Çağı bir türlü ortaya çıkmadı. Artık bulunca onu da buraya yerleştireceğim.
Kitaplık yerleştirmenin bugün ikinci günündeyim. Üç tane rafı yaptım. Aslında dört de sayılabilir ama hala o tam bitmedi. Şimdi onlara devam edeceğiz. Önce buradan içeriye gidecek olan kitapları seçmem lazım. Bugün Can Yayınları'nı taşımayı düşünüyorum. Artık maalesef ki çok fazla böyle yazarlara göre ayıramayacağım. Çünkü kitapların boyları farklı, görüntüleri farklı olduğu için kötü duracak yan yana içeride. O yüzden daha çok böyle yayın evlerine göre sıralamaya çalışıyorum kitapları. Şimdi Can Yayınları'nın kitaplarını bulalım. Aa, ve İthaki. İthaki'nin kitaplarını bulalım. Bilim kurgu klasiklerim öncelikli olarak gidecek. Şimdi onları taşımaya başlayalım. Yaptığım yeri göstereyim dedim son olarak. Akşam da birkaç tane kitap yerleştirdim. Buradaki raf şöyle oldu ama bunlar en üstteki rafa gelecek. Yani şurası çok az bir yer kaldı. Ama yeni kitap alırsam onları nereye koyacağım bilmiyorum. Belki sonra tekrar değişiklik yapmam gerekebilir. Şimdi şu raftan bahsetmek istiyorum. Bu raf bitti. Yani şöyle uzun kitap başka bulamadım. Buraya uzun kitapları koyuyorum. Biliyorsunuz ki bu kitaplar normal kitaplara göre bir tık daha uzunlar. Ama bu kadarını bulabildim şimdilik. Bakalım birazcık daha getirdikçe, kitapları yerleştirdikçe uzun kitaplardan çıkarsa onları da buraya dizeceğim. Tek sorun Silo'nun, yani Wool serisinin ilk kitabı İthaki Yayınlarından, ikinci kitabı ise ikinci ve üçüncü kitabı daha doğrusu başka bir yayın evinden almıştım. Çünkü İthaki'ninki inanılmaz pahalıydı. Bu yüzden de boyutları farklı. Onları yan yana koyacak mıyım, koymayacak mıyım ona emin olamadım sadece. Ona da bakacağız artık. Şimdi burayı doldurmuştuk. Tekrar boşalttım çünkü onlar en üst rafa konacaklar. Şimdi alttaki rafa koyacaklarımı planlıyorum. Ee, oraya bilim kurgu serisi gelecek. İthaki'nin bilim kurgu klasikleri serisi. Orada da bir ucuna Asimov'un kitaplarını, diğer ucuna da Dune kitaplarını koymayı planlıyorum. Bakalım bir sıraya sığacak mı hepsi? Yerleştirelim.
Ve on dakika içinde bütün duvarı...
Harika oldu. Şimdi şöyle bir sorun var. İthaki'den çok çok fazla kitabım varmış. Hepsini buraya getiremeyeceğim büyük ihtimalle. O yüzden içlerinden bazılarını seçmek zorunda kaldım. Bir kısmı içerideki kitaplıkta kalacak. Şimdi bu rafa ben Merlin'leri koymak istedim. Ee, bir de şu şey serisini, Ara Dünya serisini koyacağım buraya. Büyük ihtimalle burası şimdilik dolmuş olacak. Çok da böyle sıkış sıkış da yapmak istemiyorum. Hani birinin kitabı, yeni bir kitabı çıkar, seri devamı çıkar, onları koyarım diye.
O yüzden şimdilik böyle planladım ama her an her şey değişebilir. Bakalım daha. Ee, bu bir, iki, üçüncü raf buradaki bir raf daha olacak burada. Ve sonra üç tane daha küçük rafımız var diğer tarafta. Canları hala getiremedim. Ee, Brandon Sanderson'lar için bir tane raf yapmayı planlıyorum. Çünkü onun daha çok fazla serisi var ve o serileri yakın zamanda almayı planlıyorum. O yüzden ona bir raf yapacağım büyük ihtimalle. Ee, Harry Potter'ları getirdim. Outlander serisini getirdim. Ve Disk Dünya serisini getirdim. Onları da nereye koyacağım bilmiyorum. Bakalım yerleştirelim, göreceğiz. Şimdilik bence bu raf bu kadar yeter. Şu anda bu kadar İthaki getirdim. Ee, gerçi Merlin'ler İthaki değil, parodi yayınlarından çıkıyor. Onları da buraya koymak istedim. Bence Tolkien kısmı güzel oldu. Orası hoşuma gitti. Şimdi bunları kaldırıp yeni rafa geçelim. Yayın evi yayın evi dizmek istiyorum ama bir türlü olmuyor çünkü mesela Brandon üç farklı yayın evinden çıkıyor şu anda. O yüzden hepsi başka boyda ve birlikte çok iyi durmuyorlar ama yapacak bir şey yok. Onları buraya getirmek istiyorum. Şimdi burası çok boş kaldı. O yüzden de buraya Harry Potter setimi koymaya karar verdim. Ama Harry Potter setim de tam bir set değil. Çünkü bir kısmı benim çocukluğumdan kalma eski basımlar. Ben de eksik olan arkadaşımdan okuduğum bazı kitaplar vardı. Ee, onları da tekrar gidip aldım. Yeni basımından gidip aldım mecburen. Ve onlar da e, böyle çok saçma görünüyor. Şu ne yazık ki çocukken aldığım sahte kitap. Bu gerçekten kötü görünüyor ve bunun yenisini almak istiyorum. Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Umarım bir gün bunun yeni basımını alacağım. Şimdilik bunları da şöyle koyuyorum. Şimdi Outlander'ın yanına da Disk Dünya serisini koyacağım. Seriyi okumayı planladığım sıraya göre koyuyorum. Normal çıkış sırasına göre dizmeyeceğim kitapları. Kitaplık bitti, yerleştirdim ve kitapları tutması için de şöyle kitap tutacakları aldım. Gözüküyor mu? Bilmiyorum. Şöyle. Ee, bir kısmını şöyle ağaç şeklinde aldım. Ve bir tane de en çok sevdiğim aslında bu. O kadar tatlı ki kedi şeklinde. Şimdi onları yerleştirelim.
Son olarak kitaplığın bitmiş halini de şöyle bir göstereyim. Bu tarafa biraz daha fantastik bilim kurguları koydum. İşte Disk Dünya var. Ee, Diana Gabaldon'un yabancı serisi var. Şurada biraz karışık e, fantastikler var. Eragon falan var. İşte Yerdeniz Büyücüsü falan var. Jules Verne'in kitaplarını koydum. Alfa yayınlarından olanları sadece. Belgariad'la Malarion serisini koydum buraya. Ve şurası birazcık Brandon Sanderson rafı gibi oldu. Kuşatmayı okuduğum için o şu anda gözükmüyor burada. Buraya da Harry Potter kitaplarımı koydum. Şöyle Dobby'm de burada. Ve yukarıya da tabii ki Zaman Çarkı'nı koydum. Ve İthaki'nin diğer serileri var. İşte Percy Jackson var, Asimov'lar, e, İthaki bilim kurgu klasikleri var burada. Altında Yüzüklerin Efendisi e, ve burada yine karışık fantastik bilim kurgu kitaplar var. Merlin'im. Aşağıya da Can Yayınlarını koydum. Ee, işte son tarafta da Y K Y'nin ve e, İthaki Modern'in kitapları var. Zaten az olduğu için onları da buraya yerleştirdim. Bu şekilde oldu ve son olarak buraya da İş Bankası Yayınları'nın kitaplarını koydum. Yukarıda klasikler var, aşağıda modern klasikler, Türk klasikleri ve devamında da işte Yaşar Kemal kitaplarını koymayı tercih ettim. Şurada bir ilahi komedya var sadece ve Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları serisini yerleştirdim. Bu şekilde. Salondaki kitaplık böyle oldu. Ne düşünüyorsunuz? Ben şahsen kafamdaki gibi olduğunu düşünüyorum kitaplığın ve beğendim yani. İyi ki yapmışız. Bence güzel oldu. Şimdi çevireyim. Öyle kapatalım. Kitaplıklardan birini böylece bitirmiş olduk. Şimdi sıra içerideki kitaplıkta. Diğer kitaplığı yaparken görüşürüz. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi, abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.